Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan alış ben. Yine inanın bana çok kaliteli bir yere geldim. Esat abi çağırdı beni. Ramo gel dedi. Ne var dedi, bir gör. Ben de geldim. Esat abi şu kuşları bir ver. Abi şimdi bu Arap ne yapardı?
Arap güzel oynar. beş altı takla metrajlı.
Sefer sayısı, metre sayısı.
Ee, on beş baş falan yapıyor ortalama.
Evet.
Güzel bir erkek. Bende de fazla olduğundan dolayı kuşları çıkartıyorum.
Abi
Alan yarışmaya uçurabilir.
Arap erkek. Abi kuş çok güzel. Ben bunu biliyorum. Burada uçuruyordu bizim bir arkadaş. Bu etken uçurdu buydu değil mi?
Yok.
O değil mi?
O değil.
Bu da öyle diyorsun.
Hı hı.
Alan uçursun abi. Arap erkek. Sabuni neydi?
Sabuncu erkek.
Evet.
üç dört takla en az on beş metre oynuyor.
Evet.
Güzel yani. Bende de fazla kuş olduğundan dolayı yetişemiyorum.
Evet abiler, sabuni de güzel. Bilginiz olsun. Sabuni'nin evet.
Öyle
Evet. Çekeyim kümesi.
Beyaz erkek.
Altı. Evet.
Bunlar çok atlarlar. Bir saatin üstünde uçarlar.
Abi. Beyazlara bakın. Beyazlar. Güzel. Beyazlara bak. Kaç tane atlıyorlar ortalama?
yirminin üzerinde atlıyorlar bunlar.
Abi yirminin üzerinde atlıyorlarmış. Hazır bu kuşlar, bilginiz olsun. Hazır. Acayip sıkı ha. Bu erkeği mi dişi mi?
Erkeği. O erkeği.
Bu da dişisi. Bu da aynı değil mi? Hazır.
Evet, aynı kardeşler ikisi de hazır onlar.
Abi ikisi hazır. Biri ibikli bakın. İbikli. Beyazlar güzel. Hazır.
Bu sabuni, bu da Sedat Aydın'ın kuşlarından.
Evet.
Bu da başladı.
Abiler. Sedat Aydın'ın kuşlarında. Sedat Aydın'ı da bilen biliyor. Güzel bir abimiz. Onun kuşlarından. Evet. Ey maşallah. Alan kuş alır ha. Alan kuş alır, ben size söyleyeyim.
Tamam, bu kadar. Öbürleri de çatlamıyor.
Abi buradan beş tane beş tane uçan kuş aldım. Ee, bir dört tane de evde kuş varmış, onları alacağım.
Efendim. Ya işim var. beş dakika sonra arayayım.
Onları daha videoya koymayacağım. Bu beş tanesi hazır. Bilginiz olsun. beş tane hazır uçurduğu vardı, onları aldım.
Alan güle güle beslesin. Esat abi bir şey diyor mu?
Alan hayrını görsün. Güzel kuşlar. Yani her türlü gider yani dostlar.
Alan kalite alıyor. Görüşürüz.